Türk Silahlı Kuvvetleri Eğitim Vakfı Ankara Yükseköğrenim Öğrenci Yurdu, Gazi Mustafa Kemal Bulvarı, Anadolu Meydanı'nda bulunmaktadır. Ankara Şehirler Arası Otobüs Terminali, Yüksek Hızlı Tren Garı, Havaalanı Transit Taşıma Araç Durağı'yla Ankara, Gazi ve Hacettepe Üniversitelerinin bazı bölümlerine yürüme mesafesindedir. Yeni eğitim öğretim döneminde odaları tahsis edilen öğrencilerimizin kayıtları, kayıt kabul biriminde olan yönetim memurlarımız tarafından yapılmaktadır. Tahsis puantajlamasına esasen belgeler kontrol edilip, evraklar tamamlanıp, yurt ücreti ödenerek öğrencilerimizin kayıt işlemi yapılır. Veli ve öğrenci yurt hakkında bilgilendirilerek gelen öğrencilere yurt gezdirilir. Yurtlarımıza güvenli giriş çıkış yapılabilmesi için ana girişte parmak izi tanımlı turnike yer almaktadır. Ortak kullanım ve hizmet alanlarının kontrol edildiği on altı kamerayla donatılmış takip sistemi ve yirmi dört saat boyunca yerleşkeye giriş, güvenlik ve yönetim memuruyla kontrol altında tutulmaktadır. Bahçe içerisinde öğrencilerimiz için tasarlanmış açık ve kapalı oturma alanları bulunmaktadır. İki ayrı blokta yetmiş yedisi kız, kırk ikisi erkek öğrencilerimize ait olmak üzere iki, üç ve dört kişilik tamamı yenilenen ve kartlı giriş sistemine sahip olan toplam yüz on dokuz odamız mevcuttur. Öğrencilerimizin kişisel temizlik ihtiyaçları için Milli Eğitim Bakanlığı Özel Barınma Hizmetleri Yönetmeliğince ortak kullandıkları banyo ve lavabolarımızda yirmi dört saat kesintisiz sıcak ve soğuk su imkanı bulunmaktadır. Ankara genelinde su kesintisi olması durumunda yedi günlük su ihtiyacımızı karşılayacak düzenli bakım ve ilaçlamaları yapılan su depolarımız mevcuttur. Haftada bir kez olmak üzere çamaşır yıkama hizmeti verilmektedir. Yurdumuzda çalışma ve dinlenme imkanları sağlayan açık ve kapalı kafeteryalar, çalışma ve çizim odaları, spor salonları, yemekhaneler, diş protez atölyesi, çamaşırhane, revir ve mescit bulunmaktadır. Öğrencilerimizin sağlıklı beslenebilmeleri için güvenilir gıda malzemelerinin kullanımına özen gösterilmektedir. Tüm yemeklerimiz gıda mühendisinin denetimi ve kontrolü altında uzman aşçılarımız tarafından yurt binası içerisinde bulunan mutfakta hazırlanarak kız ve erkek yemekhanelerimizde ayrı sunulmaktadır.
Zengin çeşitli sabah kahvaltısı ve akşam yemeği hizmeti I S O belgelerine sahip yemek firması tarafından yurt idaresinin kontrolü ve gözetimi altında sunulmaktadır. Öğrencilerimizin kesintisiz internet ihtiyacını karşılamak amacıyla kablosuz erişim sağlayan ve yurt genelinde kesintiye uğramayacak şekilde düzenlenen elli dört adet dağıtım kutusu bulunmaktadır. Her iki yurt binasında katlara erişim aksatılmadan aylık ve yıllık periyodik bakımları yapılan ikişer asansörle yangın anında hızlı tahliye sağlayan yangın merdivenleri bulunmaktadır. Binalarımız mevsim koşullarına göre yirmi dört saat çalışan doğal gazlı kalorifer sistemine sahiptir. Yurdumuzda paratoner ve yirmi dört saat boyunca elektrik üretebilen jeneratör bulunmaktadır. Kapalı alanların tamamı olası yangın tehlikesine karşın duman algılama, ikaz sistemi ve yağmurlama sistemleriyle donatılmıştır. Siz değerli öğrencilerimiz ve ailelerinizle sürekli iletişimin sağlanarak güvenilir ve sağlıklı ortamlarda geleceğinize hazırlanmak için aldığınız eğitime destek oluyoruz. Sizlere aile ortamı sağlayabilmeyi hedefleyen bir bakış açısıyla Ankara Öğrenci Yurdumuz geleceğinize katkıda bulunabilmek için burada kalmaya devam edecek ve sizlerle her zaman var olacaktır.